Hayaller. Erdem, benimle oyun oynar mısın?
Tamam. Geliyorum.
Geldin mi? Hı.
Geliyorum.
Gerçekler yok. Hı. Aa, benim seçtiğim harita oldu. Hayaller, oyuna girmiştim. Gerçekler, oyuna girememişimdir. Olmuyor, basamıyorum o tuşa ya. Hayaller, şu an oyun başlayacaktır. Gerçekler, oyun başlamıyordur. Oyunda baltalı olmuşumdur.
Ben bak.
Hayaller.
Ben
Gerçekler, baltalı olmamışımdır. Hayaller, baltalı olup şu an doğmuşumdur. Gerçekler, hacklenmemiş bir bilgisayar bulup başında bekliyorumdur. Hayaller, bir kişi bulmuşumdur. Ve şu an öldürmeye düşünüyorumdur. Ne?
Beni
Beni öldürüyor. Hayaller. Gerçekler, aa buldum. Kaç be. Hayaller, bir kişiyi yakalamışımdır. Şu an kapsüle götürüyorumdur. Hı, gel. Ben en uzaktaki kapsüle götürüyorum. Aa, bir kişi daha buldum. Gel. Gerçekler kaçmıştır. Gerçekler bir kız bulmuşumdur. Hayaller, kız falan bulmamışımdır. Gerçekler en çıkış yeri açılmıştır. Inking. Bu arada ben baltalıyım ona göre. Hayaller, kapı açılmamıştır. Allah açılmış. Gerçekler, kapıdan birisi çıkmıştır. Bir diğeri de. Hayaller, kapıdan hiç kimse çıkmamıştır. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bugün ben Best oyunu, ne hangi oyun ismini bilmiyorum. İsmini e, açıklamaya bırakırım. Roblox'ta oynuyorum. Bu oyunda hayaller gerçekler yapmak arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.